Tahir. Bak o sevdiğin çorbadan yaptım hadi. Sıcakken iç bir tabak.
Mercimek çorbası mı?
Evet.
Oley be!
Hadi. Ben içireyim mi?
Yok, ben kendim içerim.
Aman dikkat et, dökme.
Anneme söyleme, tamam mı Besime yenge? Onun yaptığını yemedim. Sana başka yemek yok dedi. Bunu içtiğim görürse çok kızar.
Tamam. Tamam canım, merak etme. Söylemem hadi. Ay. Allah'ım.
Ne oluyor burada?
Besime yengem bana çorba yapmış.
Çok konuşma. Annenim ben senin. Önüne ne koyuyorsam onu yiyeceksin. Benim mutfakta biraz işim var. Ben sana bana analık taslama demedim mi?
Olur mu öyle şey Şefika abla? Ben Tahir'in o çorbayı sevdiğini bildiğim için...
Sana mı kaldı benim oğlumu yedirip içirmek? Aklınca ona kendini sevdirmek istiyorsun. Sen bunları oğlunu verirken düşünecektin. Öyle tabii. Kara toprağa evlat veren sen değilsin. Ne anlarsın evlat sevgisinden? Madem çocuğunu vermelerine razı geldin, o zaman gözünün önünde evlat hasreti çekeceksin. Uzak duracaksın ondan. Yanına bile yaklaşmayacaksın. Anladın mı beni? O benim oğlum, benim. Senin değil.
Anne ne yaptın? Ya yazık değil mi kadına? Bu kadar laf söylenir mi?
Sakın bana o kadını savunmaya kalkma. Sakın!
Ya senin o kadın dediğin Tahir'i doğuran kadın.
Besime yengem onun gerçek annesi. Sen ne yaparsın?
Ay, Durun!
Ne yapıyorsunuz?
Karşında annem var senin. Ağzından çıkanı kulağın duyacak.
Delirdiniz mi siz? Vurmayın. Aklınızı mı kaçırdınız? İnsan çocuğuna böyle mi davranır?
Sana ne? Kız benim kızım değil mi? İster döver, ister severim.
Dövemezsin.
Bana bak gelin hanım. Biz senin kadar medeni olamadık. Beğenmiyorsan çeker gidersin.
Bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Gel canım.
Üzerine vazife olmayan şeye karışmak neymiş göstereceğim ben sana. Çok bilmiş.
İyi misin? Su falan ister misin?
Teşekkür ederim.
Sana öyle davrandığını görünce kendimi tutamadım bir an. Hep böyle mi davranıyor sana?
Bu eve neden geldin? Bu ev bir cehennem. Vaktin varken kaç kurtul bu evden. Yoksa sen de bize benzersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.